Herkese selam millet. Unal Yapim olarak yeni bir Paladins videosunda sizlerleyim. Ama bu videoyu birazcık daha farklı kılabilmek için gördüğünüz gibi bu acı biberleri yiyeceğim abi. Her öldüğümde bir tane alacağım. Yanıma süt, yoğurt veya çikolata ya da ayran tarzı hiçbir şey almadım. Direkt bundan ağzıma atacağım abi. Her ölüm bir nevi cezalı olacak benim için.
Customize your champion.
Biberler acayip acı. Bir kere almıştım ağzıma, felaket. Benim de aram fazla yoktur ama e, bakalım, umarım eğlenceli bir oyun çıkartırız.
The battle is about to begin.
Şöyle ortaya koydum. Hepiniz inşallah görmüşsünüzdür. Abi hepsi normalde küçük. Şöyle şöyle cin biberler. Yani normal biber de olabilir, bilmiyorum tam olarak ama bayağı acıymış, öyle aldım. Abi bunun adını direkt şuna baksana. Ejder parmağı taktım bunu. <laughs> Bunu eğer çok büyük bir saçmalıkta ölürsem orada yiyeceğim. Bakalım neler olacak. Sol elimle mi yesem sağ elimle mi yesem tam karar veremedim. Ah, hadi bakalım. İnşallah fazla yenmem.
Let's get this done.
Test serverındaymışız. Abi öncelikle Viktor seçtim. Ne zamandır istiyordunuz. Bir de beceremediğim karakterlerle oynayacağım ikinci bölümde. Yani bunu da Viktor'u iyi oynarım ama yine de e, çoğu kişi abi Viktor'u istemez. Artık eskisi gibi sağlam olmuyor. Karşıda mesela kim varmış? Tyra, Kinessa, Lex, Eevee e, ve Bomb King, Bomb King varmış. Bizde Torvald, Dragos, Lex yeterli.
Prepare for battle.
Torvald tank olduğu için büyük ihtimalle yeneceğiz ama ben ölürsem abi takıma çok kötü olacak.
You alright?
E, bu challenge abi bir de ekstra aksesuar almayacağım.
Pick up the pace!
Hiçbir şey almadan yani boş gideceğim. I'dan item almadan. Öyle gideceğim. Oğlum ne oluyor lan? Nasıl Dragos'un bağırma sesi efsaneymiş.
Five, four, three, two, one.
Atımız gelsin.
Let the battle begin.
Yemin ediyorum ben heriflerden daha çok korkuyorum. İnşallah fazla ölmem. Korkulu korkulu gidiyorum ha.
An enemy has drawn first blood.
Aa! Hay ağzına ya. Daha dakika bir gol bir.
So much for a live cat.
Yanma, acayip yanıyorum valla. <coughs> Boğazıma kaçmazsa iyi. Onun, <laughs> onun dışında bir şey olmaz. Abi bu adamlar oynamayı mı bilmiyor? Anam ölüyor.
Go here.
Ulan Lex gelse iyi olurdu da. Yanıyorum.
Attack! We're taking heat! I'm not afraid.
<laughs> Abi nasıl öldürdü o köşeden? Torvald oynamıyor herhalde bizde. Özellikle de yutmuyorum abi, ısıra ısıra yiyorum.
The payload.
<sighs> Bir daha şu an konuşamıyorum. <laughs> Şu an konuşamıyorum.
La dol.
Enemy killing spree.
Ay ağzınıza ya. Bu kadar adam gelir mi aynı anda? Abi burada çok fena öldüm. O yüzden bir büyük boy yiyorum.
Enemy killing spree.
Sanki alıştım gibi ya. Hep soldan yiyorum. Birazcık da sağdan yiyeyim. Kızın ayaklarına ayaklarına çaldım.
They're firing on me.
Lan kim vurdu? Yanıyorum ya. Çok fena oldu. Sağdan yiyorum artık. Bu ne lan ucundaki?
I'm not afraid.
Üstüme de sürmeyeyim. Şurada bezim de kalmadı. <clears throat> Ah. Of, felaket oldum.
No one escapes. Great shot.
Ne oldu lan? Yanıyorum abi. <clears throat>
No one escapes the law.
Ölmemem <laughs> lazım. Torvald Allah razı olsun. Ah öldüm yine ya.
Remain speechless.
Careful, I fight back.
Ah midem bulanmaya başladı biraz.
Afraid. Okay. Ten, nine, eight, seven, six,
<clears throat> İtem almama falan acayipmiş. Acı çekmemi görenler hoşuna gidiyordur.
three, two, one. Overtime.
Ah, aracın önünden ayrılmasalar iyi olur. İlerle ilerle ilerle. Yes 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 yes, ölmedim. Vallahi ölmedim. Son dakika ölürsem yine yerim. <laughs> İyi oldu. Yalnız burnumdan acayip şey oldu. Burnum akmaya başladı abi.
Remain speechless.
Yok böyle bir şey. Sesim bile değişmiştir büyük ihtimalle. Bir tane de tadımlık alayım.
Shut up.
Bundan sonraki bölümde belki gözüme sürerim.
Point spawning in fifteen seconds.
Aa, acayip yandım ha. Ö- öldüğüm anda şu şey ejder parmağını yiyeceğim abi. Bu bayağı büyük.
Attack!
Kesinlikle bunu yeme vaktim geldi. Eğer ultiyi düzgün kullanamazsam bunu yiyeceğim.
Two.
Ağzım köpürüyor yemin ediyorum. Ayran mayran almamam çok kötü olmuş. La bu ne la, kimse gelmemiş.
Heroes incoming!
<laughs>
Double kill.
Kovalıyor beni.
Good as gold.
Kurtuldum lan.
Escort points unlocked.
Şu an yan, yanmadan gidiyorum. Ultini yiyecektim ya. Yiyemedim abi, yok böyle bir şey. <coughs> Abi, <clears throat> boğazıma takılıyor, yemin ediyorum ölüyorum. Allah'tan alıştı ağzım herhalde ya. Vallahi billahi alıştım ha. Yemin ediyorum alıştım.
I've got your back.
Nereden vurdunuz lan? Ah burnum. Yavrum ultini boşa kullandırdılar ya. Ah! Ölüyorum. Oh lan, helal lan. Adam kurtardı ha. Aldık aldık. Oh be. Az acısız. <laughs> Aa, çok fena oldum yalnız ha burnumda. Burnum akmaya falan başladı. Oo, play of the game aldım bundan <laughs> sonra. O zaman abi acıya dayanıyoruz yani, yapıştırıyorum sürekli acıyı. Dur bakalım ikinci bölümde neler olacak. Acı acı çıkarttılar yemin ediyorum benden bunun acısını.
Orada bombayı atamadım. Bombayı atsam belki o, o da bende olurdu. Elimden geleni yaptım ama iyi oynamışız Allah'tan. Bu ne abi, daha önce hiç reklam gelmemişti. Aa, reklam gerek yok abi. Tekrar oyna diyeceğim. Hepimiz çok iyi oynamışız vallahi. Bu arada Viktor'a da şey geldi şampiyonlar listesinde.
Androxus.
Androxus filan mesela platin, o da platin oldu. Androxus'u e, yükselteceğim. İnşallah arttırırız onları. Ama bu el neyle oynasak? Dur bakalım, bu el farklı bir şeyle oynayacağım. Üf, çok kötü oldum yemin ediyorum var ya, başımıza bela. Etkinlik yapalım dedim, dilim acayip yandı. Şu an biraz rahatlatıyorum dişleyip dişleyip.
Select a champion.
Abi şimdi pek oynayamadığım bir hero ile oynayacağım. Bunu çoğunuz da bilir. Bak.
Buck!
Abi Buck'la hayatta oynayamam. Yani elim düzgün gelmediği zaman oynayamıyorum. Kıyafeti gördüğünüz gibi tamdı zaten bende. Ee, hiç beklemediğiniz kötü kutular vardır aralarında, gereksizler. Bu onlardan çıkmıştı. Hadi abi diğerleri de sesin. O süper. Healer da oldu. Tamam Kinessa. Bu takım yenilir gibi ama baktığım zaman şöyle bir çevre birimci ben varım.
Customize your champion.
Karşıda Torvald varsa o Torvald var, Makua var, hepsi var abi.
The battle is about to begin.
Yine item almıyorum. İtem almayacağım kesinlikle. Kolay geberebilmek <laughs> için. Yenilsek de bir şey olmaz. Bu son el olsun abi, yemin ediyorum benim içeri gidip acilen bir süt ya da ayran içmem lazım. Ağzım, ağzım yedi yirmi dört oynuyor.
Huddle up, guys. Let's do this!
Abo en uzun el geldi lan. La beni burada çok öldürecekler ya. Şu daha iyi gibi. Toparlama anında altı yüz daha iyi iyileştirir. Ee, şimdi abi sağ tarafı yapalım çünkü ben fazla kullanmıyorum. Toparlanmam daha önemli. Limana kart almam lazım ama diğerlerini almayacağım. Dediğim gibi itemsiz oynuyorum.
Prepare for battle.
Ah. Ben solda durayım da az hasar yiyeyim.
Stick the landing!
Aa, buraya zıplayamıyormuş. Yokuşta kaldım herhalde ondan, yoksa iyi zıplardı. Denemelerimi yaptım abi.
Five,
Ölmeden hayırlısıyla bir gideydik.
three, two, one.
Şurada kimse gelecek.
Stop the payload. First blood. I ain't got time to bleed.
Hacı vur hacı. Biz bu herifle birbirimizi anca burada kemiririz ha. Oğlum araç gidiyor la, siz manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz burada?
Thanks, I owe you one.
Ha, ölmemem lazım. Dalıyorum hacı. Abi buradan kaçış yok yalnız ha.
Good as new.
Woo!
Your weapons do nothing.
Ah be, F'i kullansaydım kaçardım abi. Bayağı uzun dayandığım için. Abi artık ejder parmağını yeme vakti geldi. Abi yanıyorum. Anam bu nasıl bir şey? Derin bir nefes aldım.
Now I rest.
Şu an ölüyorum.
Oh, man.
<coughs> Ah, abi daha yeni yanıyordum zaten. Çok üst üste olacak. Şu an vasat durumdayım.
Time to take charge.
Ah. Karşıdaki Ying sağlam sa- savunuyor. Abi şu an dilimi hissetmiyorum resmen.
You challenge my claw?
Ah.
You cut so real.
Killing spree. Soothing. Here's the wind up. Up down. Wait a second.
Hay senin atladığın yere.
Careful.
Kurtar beni. <laughs> Öldür, öldürmeyin. Bakla kafa kafaya birbirimizi vuramıyoruz ya.
Up and over.
Öldü Keko.
Ah.
Ow, man! Enemies are firing on me!
<clears throat> Helal helal helal. Ölmememi sağla sağlıyorlar yemin ediyorum. Ah. Biri arkamda la sanki.
Stings! Ow, man!
Ah be. Yendi ya. İtem aldığı için item alsam. Marifetleriyle Kronos almış. Çok hızlı şarjör değiştiriyor. İnşallah kusmam ya. Acayip fazla oldu.
Time to take charge.
Yemin ediyorum burnumu açtı ya. Böyle bir şey yok abi. Oyuna dikkat ettiyseniz odaklanamıyorum. Yavrum buradan düşülmüyor, bilmiyor musun?
Don't give up.
Thanks, I owe you one.
Yes yes yes. Bakı sonunda alabildim. Hacı bunu burada öldürmüşsünüz ya. Ulan çıkamadım yukarı. <laughs>
Stick the landing!
The gods protect.
It's not ready yet.
Don't give up.
Ulan sen ne balık bir torba atmışsın ya. Ölmedi bir türlü ya.
Ow, man! Encapsulation complete.
Oğlum adam ilah oldu lan marifetli elde.
nine, six, five, four, three, two, one.
Yalnız ilerletemediler. <clears throat> Aa.
Oh işte ise abi ilerliyoruz. Böyle bir challenge yok ya. Konuşamıyorum abi resmen, kusura bakmayın. Acı biber yerken zorlanıyormuşum. Bizde şimdi tank yok ya, araba ilerlemeyecek. Yenilirsem geri kalan hepsini yiyorum. Videonun sonunda. <laughs> Öyle yapalım. Bayağı fazla var ama ya, neyse vazgeçtim. Kusturur bu kadar beni, acayip yiyemem yani. Ah. Şuradan başladı, şöyle yanıyorum resmen ha. Dilden itibaren aşağısı yanıyor.
Five, four, three, two, one.
Ah.
Escort the payload.
İçeriği kaçtım. <laughs> Abi o ne salak bir adamdır ya.
Enemy killing spree.
Ah ölüyorum. Dalın.
It's working! It's working!
Ah. Ulan at, atımdan oldum ya. Ah. Ah. Aracın önünü coşturun ya.
Soothing.
Yapma bunu. Diğer karşıdaki bak için kendimi feda ettim. Ah. Konuşunca daha çok acıyor, o yüzden fazla <laughs> konuşuyorum. Ah. Aman aman aman.
Get out of my personal space!
I have so much left to learn.
Helal be. Yürüyün abi. Şu maç hemen bitsin. Kaçış.
Ölüyorum. Ah. Dalın dalın.
Thanks, I owe you.
Acayip yanıyorum. Dikkatim dağıldı. Ah, ilerleyemiyorum. Biraz dinlenmem lazım abi. Burnum acayip aktı ya. Ah.
Not ready yet.
Oh.
Killing spree.
Ulan kalkan emdi.
Good as new.
Ulan yarım saattir kapışıyorum. Ah. Abi yapmayın ya. Yeter artık, ilerleyin. Öldüm, bütün biberi yedim. Ultiler çıksa aslında.
Enemy killing spree.
Allah, herkes öldü, paramparçayız. Gel lan gel, yiyorsa gel. Ah. Ah.
Wait a second. Enemy triple kill.
Hay ben sizin Ying gibi karakterinizi yiyeyim ya. Adamlar ilerleyemiyor bir türlü. Yine Dragos vurmuş. Abi yiyecek halim kalmadı, yemin ediyorum. Ah, mouse filan biber kokacak. Yok <laughs> öyle şey.
Rampage.
Hadi hadi hadi, az kaldı. Ulan bu ne, hepsi tank ya.
Ah, yanıyorum.
Can't help me.
Yingi bile öldürdüm. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Orası ne geçilmez yermiş ya. Küçücük yerde kaldık. İlerlemiyor. yetmiş dört olmuşuz. Ah. Aha.
Time to take charge.
Ah, araç neredeyse ilerledi işte. Olamaz. Beraberlik mi olacak?
thirty seconds remaining.
Ah. yetmiş altı yetmiş altıyız yalnız ha. Öldüm, yemem lazım.
fifteen seconds remaining. ten, nine, eight, enemy killing seven, six, five, four, three, two, one.
Sağdan attı bu sefer. Ulan niye doldurmuyor?
Defeat.
Oh, ne mağlubiyeti, berabere kalmışız abi. Öldüm. İki tane de <clears throat> sağlı sollu atıyorum abi. Ee, unuttuğum varsa bu video biraz can çekişmeli oldu. Ama <clears throat> elimden geleni yaptım. Neyse abi, çok zorlanıyorum. Gidip artık bir süt ya da soğuk su içeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Bu tip etkinliklerim devam edecek. Birazcık sıkıcı oldu gibi biliyorum ama gerçekten acayip can çekiştim. Başka videolarla yine karşınızda olacağım.